Evet. Şimdi siz de hatırlarsanız kavşak çalışmaları Mardin yolundan başladı.
Evet.
Halbuki Karaköprü'nün ne kadar nüfusunun ne kadar ileriye gideceği belliydi. Önce Tugay önünde Fakı Baba'nın Tugay'ı duvarını geri çekerek orada 15 Temmuz köprülü kavşakları yapıldı hatırlarsanız.
Evet. Genişleme. Abi.
O da yakın bir geçmiş, çok büyük bir geçmiş değil.
Çok büyük geçmişe olmayan, evet.
Oysa yani Karaköprü çok hızlı gelişiyor. Yani dolayısıyla oraya zaten Urfa yerlisinin çoğu Karaköprü tarafına gitti ve imkanı olanların çoğu zaten araç sahibi. Herhalde 300 bini bulmuştur Karaköprü.
Evet, yani seçimler öncesi 270 bin nüfusu vardı.
Evet. Evet, yol ağları şu anda gerçekten yetersiz.
Evet.
Tüm yük Diyarbakır yolu üzerinde. Tugay'ın içerisinde de yol açma imkanları olmadı. Bir sadece işte Bağlarbaşı tarafına, Fakıbaba tarafında, Fakıbaba döneminde açılan bir yol vardı hatırlarsanız.
Hı hı.
Onun, yani o Ahmet Erseven tarafına bağlantı yolumuz yok. Hatta bazen bu Tugay'ın kaldırılması konuşulduğu zaman diyorlar şimdi Tugay'ı tamamen yeşil alan yaptığımız zaman olmaz.
Evet.
Mecburen orada yol açmamız lazım.
Oradan bir yol belki de o Devteşti bölgesine doğru verilmesi gerekiyor.
Yani Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nden mesela Ahmet Ersoy'a bir bağlantı. Yani şehrin rahatlaması açısından.
Evet.
Şimdi hatırlarsanız eskiden şey var, Devlet Planlama Teşkilatı vardı.
Evet.
Devlet Planlama Teşkilatı çok önemli bir görev yürütüyordu aslında. Yani bir ilçenin ne kadar zamanda ne kadar nüfus artışı kaydedeceği, orada hangi okul, yani okul ihtiyacı, işte sağlık ocağı ihtiyacı, semt pazar ihtiyacı, otopark ihtiyacı, her şey hesap edilerek yani devletin üst kademelerinde çok detaylı şeylere tabi tutulurdu. Değil mi hatırlarsanız?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi öyle bir durum yok. Yani her şey asbelkader. Şimdi mesela seçimden sonra bir altyapı atağına geçildi Nihat Çiftçi döneminde. Halbuki bu altyapının çok önceden yapılması gerekiyordu. Niye yapılmadı? Efendim seçim yaklaşıyor, şimdi insanlardan tepki almayalım, hele biraz beklesin. Ondan sonra birdenbire girdiler altyapı işine. Bir yandan da Akpınar tarafında biliyorsunuz DSİ'nin çalışması var.
Evet.
Orada da DSİ mübarekler duvarları bazalt taşlarıyla örmüşler.
Evet.
Oysa selde o bazalt taşlarının devrileceğini yani çocuğa söylesen bilir yani. Değil mi? Yani çok büyük bir uzman olmak da gerekmiyor.
Bu konuda dikkat çekti Sayın Osman Demir değil mi Sel Başkanım?
Evet, Osman Bey.
İnşaat Osman Yıldırım, düzeltiyorum Osman Bey, özür dilerim.
Yıldırım, Osman Yıldırım İnşaat Mühendisi.
Akpınar tarafında oturuyorum. Yani Akpınar'a yakın noktadayım. Sürekli oralara gidip geliyorum. Şu anda orada bir çalışma yok Akpınar bölgesinde.
Evet.
Ve insanlar gerçekten perişan olmuşlar. Yani oradan markete ulaşmada, fırına ulaşmada biliyorsunuz köprülerde sadece orada semt pazarının olduğu yerde şu an bir köprü var.
Evet.
Şu anda ağaçlar da kesilmiş, toz toprak, yarın kış yaklaşacak.
Evet.
Allah korusun bir sel durumu inşallah, inşallah öyle bir şey olmaz.
Ya da güçlü bir yağışta ne olacak? Yani ille sel olduğunu düşünmeyelim.
Ama yani şimdi ben bildiğim kadarıyla burası yani deprem bölgesi, yani riskli bir bölge olduğu için devlet tasarruflarında bir istisna gibi bir durum oldu bence. Yani bu yatırımlar aksamadı.
Evet.
Öyle biliyorum. Yani tasarruf tedbirleri kapsamı dışında tutuldu Urfa birçok açıdan.
Evet.
Ama diğer taraftan bakıyorsunuz yine durmuş bazı projeler. Ya bu kanal bence çok zaruri bir şey. Yani bir an önce yapılması lazım.
Yapılması lazım.
Şehrin göbeğinde Kadri Erdoğan Caddesi değil, şeyde Abide'ye yakın Necmettin Cevheri Parkı var biliyorsunuz orası.
Evet, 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 evet.
Yani normalde dere yatağının açık olması lazım.
Evet.
Park yapmışız. Aynı şekilde Abide'ye yakın o sel durumunun yaşandığı yerde de üzerine örterek dere yatağının üzerine örtmüşüz.
Evet.
Şimdi oralar da çok berbat bir durumda. Yani çok hızlı bir şekilde bu dere yataklarındaki çalışmaların hızlı bir şekilde yapılması lazım.
Kış gelmeden, yağışlar başlamadan bir an önce bitirilmesi gerekiyor.
Kış gelmeden, yağışlar başlamadan o bahsettiğin Balıkkaya Bulvarı da çok kritik bir nokta. Yani orası dere yatağına çok yakın. Yani orada Allah korusun bir sel durumunda eğer altyapıyı da çok iyi hesap etmeden yapmışlarsa ya Allah korusun öyle bir şey inşallah olmaz. Fakat yani insan aklına geliyor orada niye bir üst geçit düşünülmemiş de dalga şeklinde bir proje düşünülmüş yani.
Evet. Evet, orada bir kavşak yok.
Evet.
Sonuçta Karaköprü istikametine giderken sol tarafa sadece balık ayağına bir dönüşe ihtiyaç vardı. O dönüşler mezarlığın olduğu bölgede sola dönüşler özellikle bir trafiğin sıkışmasına neden oluyordu.
Evet. Evet.
Acaba orada bir abidiye modeli uygulanabilir miydi? O kadar şeye gerek kalmaksızın. Bir sonraki kavşaklar için belki bunları yapabilirler ama.
Şey aklıma geldi şimdi Beyazgül döneminde hatırlarsanız toplanma merkezinde orada bir şey planlamışlardı. Tabii bu bir şeydi, bir tasarımdı. Yani acaba böyle mi yapsak? Yani çok böyle üzerinde aşırı durulan bir şey değildi.
Hı hı.
Yani Kadri Erdoğan Caddesi ile Atatürk Bulvarı arasında bir yeraltı geçidi.
Hı hı.
Ki gerçekten biliyorsun orası acayip yaya trafiği açısından çok sıkıntılı.
Evet. Çok ciddi ya, sıkıntılı. Hem yaya hem araç trafiği için de sıkıntılı bir bölge oldu.
Sonra konuştuk, ettik, dediler ki burada böyle bir şey yapmaya kalkarsak yani bu altyapıyı tümüyle yeniden elden geçirmek lazım ve burası zaten orası şehrin kalbi. Orayı uzun bir süre orayı atıl bırakamazsın.
Evet.
Ya uzun süre inşaat durumunda bırakamazsın.
Tabii ki. Bırakamazsınız göbeği.
Ya o öyle kaldı ama diğer taraftan bakıyorsunuz orada Balıkaya tarafında üst geçit değil de en zor olan şeye giriştiler ki bir yıldır bitmedi.